Videomuzun ikinci bölümünden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk bölümde kaldığımız yerden devam ediyorum. Burada 12 sıra veya 11 sıra fıstık örgüsü örerek bırakmıştık. Şu anda ben 11 sıra ördüm arkadaşlar. 11 sıranın sonunda lastiğini, boyun kısmına lastik örgüsünü yapacağım. Gördüğünüz gibi 11 sıra ideal bir sıradır. Lastik örgüsü için ne yapıyorum? Fıstıklardan sonra 11 sıra fıstık örgüsü ördükten sonra bu iki zincirle oluşturduğumuz yuvalara öncelikle bir sıra trabzan örüyorum. Her iki zincire iki trabzan örerek başlıyoruz arkadaşlar. Fıstıkların üzerine örmüyorum. Sadece iki zincir ile oluşturduğumuz yuvaların üzerine örüyorum. Şöyle bir ve iki. Fıstıkların üzerine örmüyorum. Her yuvaya 2 adet trabzan örüyorum arkadaşlar. Bu arada abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Birinci bölümü hemen karşınıza çıkacaktır. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Sıra sonunda burada iki zincirimiz vardı. Daha önce başlangıçta anlatmıştım. Buraya da tekrar 2 adet trabzan örüyorum. 1, şöyle 2, 1, 2, 3 adet zincir ile geriye dönüyorum arkadaşlar. İlkine değil, ilk trabzanımıza değil, ikinci trabzana şöyle tersinden alıyorum. Hemen yanındaki trabzana tığımı bir kez doluyorum ve şu şekilde arasından geçiriyorum.
Tekrar doluyorum. Hemen yanındaki trabzanı şöyle arkasından alıyorum arkadaşlar, bu şekilde. Bir ters, bir düz lastik örgüsü trabzan örüyoruz. Bunu kanalımda birçok videolarımda paylaştım. Hatırlayacaksınız. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldik arkadaşlar ve kenardaki 3 adet zinciri yine bir adet trabzan ile örüyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Kenardaki bir adet trabzanı bırakıyorum ve hemen önündeki düz olarak ördüğümüz trabzanın içerisinden tığımı geçiriyorum ve bir ilmek alıyorum. Yine trabzan örüyorum. Bir ters, bir düz olarak 4 sıra örelim arkadaşlar. Ters, şöyle düz, ters ve düz. Bu şekilde 4 sıra örelim. Kenarlardaki zincirlerin üzerine birer trabzan örmeyi unutmayalım düz olabilmesi için. Evet arkadaşlar, 4 sıra zeminde başlangıç trabzanımız ile birlikte 5 sıra ördük. Kenardaki zincire tekrar bir trabzan örüyorum ve ön lastiğine geçiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası boyun lastiği. Bunun altına boyunluk şeklinde fıstıklar ile örmeye devam edeceğiz. Şimdi bu çevre lastiğini örüyorum. Ne yapıyoruz? Buraya kadar geldim. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve şu şekilde her yuvaya tekrar 1, 2. Bu kenar zincirlerine 2 adet trabzan örüyorum. 1 ve 2.
Şöyle 1 ve 2 trabzan, her yuvaya 2 trabzan ile devam ediyoruz arkadaşlar. 2. Aralarda hiç zincir çekmeden 1 ve 2. Şöyle fıstıkların olduğu bölüme geldik. Yine bu sıradaki fıstığın kenarındaki zincire 2 adet trabzan ördüm. Hemen altındaki trabzana tekrar 1, 2 adet trabzan örüyorum. Hemen buradaki fıstığın kenarındaki yuvaya 1, 2 adet trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi yanında yine zincirimiz var. 1, 2, 1, 2, her yuvaya 2 trabzan örerek sıramızı tamamlayalım. Buraya kadar geldikten sonra tekrar dönelim arkadaşlar. Bakın alın bölgesine geldik. Buraya yine fıstığın kenarındaki yuvaya batıyorum. 1, 2 ve hemen buradaki iki zincirle oluşturduğumuz yuvaya geçiyorum. 1, 2, 1, 2. Buradaki her yuvaya 2 trabzan batarak devam ediyoruz. Her yuvaya 2 adet trabzan batarak devam ettik. Ve şöyle yine fıstıkların kenarına geçiyorum. 1, 2. Burada yine bu kısımda uyguladığımız işlemi tekrar ederek tamamlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. 1, 2, 3 zincirle yine aynı şekilde geriye dönüyorum. Boyun kısmındaki lastik örgüsünün aynısını öreceğiz arkadaşlar burada. Şöyle bir tane trabzanı, kenardaki trabzanı atlıyorum. Bir sonrakine tersinden ve düzden 2, bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum. Yine bunu da 4 sıra örüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 4 yaş 5 yaş için ölçü tam geliyor ama her çocuğun ölçüleri bir olmayabilir. Siz yine de ölçerek, ölçüsünü alarak ördüğünüz takdirde iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi lastik örgümüze bu şekilde devam edelim. 4 sıra örelim. Bundan sonrası ve tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, 4 sıra ördüm. Gördüğünüz gibi kendini toparladı. Şimdi ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi keseyim. Ve bir alt sırasına geçiyoruz. Bunun için çene kısmında düğme için lastik örgüsü yapacağız yine. Boyun kısmında lastik örgüsüne zemin hazırlamak için şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve buradan başlıyorum. 10 adet zincir çektim. Boyun kısmına geçiyoruz. Şöyle. Öncelikle bir trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum ve hemen yanındaki yuvaya 1, 2, 3, üçlü de olabilir, dörtlü de olabilir arkadaşlar ördüğünüz fıstık. 1, 2 zincir. Hemen yanındaki yuvaya, gerçi üçlü fıstık olsa daha güzel olacak. 2, Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. 1, 2 zincir. Hemen yanındaki yuvaya 1, 2, 3, dörtlü fıstık örüyorum ve 2 zincir. Ve hemen yanındaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstık, 1, 2 zincir. Bu iki düz trabzanın arasına sadece 1, 2, 3, 4. Bir dörtlü fıstık örüyoruz arkadaşlar. 1, 2. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Başlangıçta olduğu gibi bitişte de uç kısmına bir adet trabzan ördüm ve burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 adet zincir çektim arkadaşlar. Başlangıçta da 10 adet zincirimizi çekmiştik ve bu 10 zincirin üzerine 1, 2, 3. Kenarı için 3 adet zincir çekiyorum. 10 zincirin üzerine yine lastik işlemi yapmak için normal düz ikili trabzan örüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde tamamlayalım. Ve yine fıstıkların üzerine fıstık örerek devam edelim. 1, 2, 3. Üçlü fıstık örüyoruz bu sırada. Bu kısmı lastik örgüsü yapacağız. Sondaki zinciri de aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Arada bir, iki zincir çekiyorum. Yine fıstıkların arasında iki zincir ile oluşturduğumuz yuvaya üçlü fıstık örüyorum. 1, 2 zincir, üçlü fıstık, 1, 2 zincir, Üçlü fıstık kaç oldu? 1, 2 zincir ve burada 1, 2, 3 üçlü fıstık. Şimdi 4 adet fıstığı boş bırakıyoruz. 5. fıstığı iki kez aynı yuvaya batıyoruz arkadaşlar. Son 5. battığımız fıstığın dibine tekrar bir fıstık örüyorum. Burada boyunluk için artırma işlemi yapmış oluyoruz. 4 fıstık örelim. 1, 2, 3, 4, 1, 2 zincir, 1, üçlü olması lazımdı. Dörtlü mü yaptım ben? Evet, dörtlü yaptım. Ben bunu tekrar edeyim çünkü dalgınlığıma geliyor, unutabiliyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, bir alt sırayı dörtlü yaptık. Kaba olmaması için üçlü fıstık yapmaya karar verdim. Üçlü fıstık 1, 2, 1, 2, 3. Hızlı geçiyorum burayı arkadaşlar. Nasılsa anlaşılmıştır diye düşünüyorum. 3 adet boşta fıstık ördük. Dördüncüyü örüyorum. 1, 2, 3. Dördüncü fıstığımızı ördük. 2 zincir ve 5. fıstığa 2 kez batıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha örüyorum. Bu şekilde boyun kısmını artırmış oluyoruz ve sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar.